Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aslında videoyu başlattığımda e, Kumsal uyuyordu ve dedim ki hazır uyumuşken hemen bir video çekeyim. Tam videoyu ayarladım ve oturdum, uyandı. Çünkü e, bilirsiniz bebeklerde böyle bir sensör var. Atıyorum mesela bir kahve içmek istersiniz, tamam mı? İşte bebeği uyutursunuz, yatırırsınız. Kahvenizi elinize aldığınız anda bebek uyanır. Ya da oturup dinlenmek istersiniz. Dinlenmek istediğiniz an, böyle koltuğa oturduğunuz anda <laughs> uyanır. Böyle bebeklerin bir sensörleri var. <laughs> Gerçekten nasıl çalışıyor ben de bilmiyorum. Ama hissediyorlar herhalde. Yani biz dünyaya geldik, artık dinlenemeyeceksin ya da kahve içemeyeceksin diyorlar. <laughs> Evet. Ee, bugün şöyle bir video yapmaya karar verdim. Ee, aslında ne zamandan beri aklımdaydı ama hani çekmeye fırsat olmadı, olmadı bir türlü. Dedim hazır eşim de bugün evde. Ee, işte biliyorsunuz üç günlük bir karantina var, bugün pazar ve ben büyük ihtimalle yarın bu videoyu paylaşmış olacağım. Kuzey babası bakıyor, bebeğe de ben. Benim yanımda şu an. Ee, ben bugün şöyle bir video çekmek istiyorum. İki bebek arasında e, neler yaşadım? Yani iki bebek arasındaki farklar, e, iki çocuk arasındaki fark. Şimdi bir çocuk bir bebek ama e, ikisinde de doğumda neler yaşadım, neler hissettim, e, ne zorluklar yaşadım, bunlardan bahsetmek istiyorum. Yani iki çocuk arasındaki, iki bebek arasındaki farkları ben anlatmak istiyorum bugün. E, çünkü ikisi inanılmaz, her açıdan inanılmaz farklı bebeklerdi. E, o yüzden şimdi ben böyle bebeğimi biraz sakinleştirip hemen videoya başlıyorum. Evet, bebek uyumadığı için e, babasına verdim. Şimdi ikisine birlikte o bakıyor. E, ben de hemen e, doğumdan itibaren başlayayım. Şöyle, Kuzey'de genel anestezi olmuştum. E, genel anestezi nasıl olur e, vesaire tarzında hiçbir araştırma yapmamıştım ben ilk doğumumda. E, ikincisinde de spinal anestezi oldum ve gerçekten ikincisi çok rahatlama, ilkinde inanılmaz e, kötü tecrübeler <laughs> yaşamış olabilirim. E, bilmiyorum herkesinki mi bu şekilde ama ben gerçekten çok kötü oldum. Çok zorlandım. E, genel anestezi olduktan sonra, yani ameliyattan sonra saat on iki çeyrek geçe Kuzey, doğ Kuzey doğdu. Ben ameliyattan bir buçuk iki saat sonra çıktım ama benim miyomlarım da vardı. E, miyomlarımdan bir tanesi sekiz buçuk dokuz santime ulaşmıştı ve doktor e, Kuzey'le birlikte onu da aldığını söyledi bana. Ve e, doğal olarak da benim ameliyatım, ameliyatım biraz daha uzun sürdü. Yani diğer doğumlardan daha uzun sürdü ve çok fazla kanamam olduğunu söylemişti. E, sonrasında akşam saat sekiz ya da dokuzdu herhalde kendime geldiğimde. Yani o süre zarfında işte gelenler gidenler vesaireler olmuş. Böyle hayal meyal hatırlıyorum çünkü hiç konuşamadım. Temmuz'un dördüydü. İnanılmaz bir sıcak vardı o sene. iki bin on beşte ve çok susamıştım ama tabii doğal olarak ameliyattan sonra bana hiçbir şekilde su vermediler. Akşam saat sekiz, dediğim gibi dokuza kadar falan vermediler herhalde. Artık ben böyle yalvarıyordum ya, bir yudum su verin bana diye. O yüzden hani bu seferki kesinlikle dedim ki bu sefer doğumumda asla genel anestezi olmayacağım.
Çünkü bir de bende şöyle bir şey olmuştu genel anesteziden sonra. E, gece uyuduğum zaman bir sesle sürekli sıçrayarak uyandım. Yani bu bende bir üç ay dört ay kadar devam etti. E, hatta doktor da bunu sordu, bana psikolojik olduğunu söyledi ama bilmiyorum nasıldı. E, şey hissediyordum tam böyle uykuya daldığım zaman. Sanki o bayılma anı var ya, size işte bir ilaç veriyorlar ve o bayılma anında bir tık diye böyle bir ses sürekli beynimde dönen bir sesti. Ve e, işte bebeğim ne zaman uyansa gece, Kuzey uyan, işte uyanıyordu. Ben işte tekrar uykuya dalıyordum ve sürekli o sesle uyanıyordum. Yani her daldığımda o sesle uyanmaya başlamıştım ve bu beni inanılmaz yormuştu. Yani düşünün şimdi her seferinde sanki ameliyata giriyorsunuz ve ameliyata girdiğiniz o bayılma anını tekrar tekrar yaşıyorsunuz. Bu beni çok yormuştu gerçekten. E, bunun yanı sıra çok fazla ağrım, sancım oldu. Nereden baksanız bir ay, bir buçuk ay kadar yürüyemedim. E, sürekli işte böyle bu şekilde eğilerek yürümek zorunda kaldım. Dikişlerim inanılmaz acıdı. E, hemen şöyle oldu. Doğumdan sonra zaten annemin yanına Sinop'a gittim. İyi ki gittim çünkü ben burada tek başıma asla bakamazdım. E, yatıyordum ve bebeğimi gelip işte emzirmem gerekiyor ama ben kalkıp alamadığım için annem bana gelip veriyordu Kuzey'e ve o şekilde emziriyordum. Yani çok zorlandım diyebilirim. İlkinde böyleydi ve Kuzey çok zor bir bebekti. Şimdi doğduğu andan itibaren sürekli böyle bir ağlama, bir ağlama krizi halindeydi. Ee, şimdi doğal olarak ilk baştaki ilk hamileliğinde hani emzirmeyi bilmiyorsun, tutmayı, bebeği tutmayı bilmiyorsun. Bebek nasıl emer, e, onun hiç hakkında hiçbir fikrin yok. Evet, hemşireler yardım ediyor. Ama yine de e, yapamıyorsun, beceremiyorsun. O korku, panik, dikiş acıları, dikiş ağrıları, e, işte kendini mi düşüneceksin, bebeği mi düşüneceksin, ne yapacaksın falan derken böyle gerçekten çok inanılmaz zorlanıyorsun ilk bebekte. E, fakat ikincisinde şöyle oldu. E, spinal anestezi tercih ettim. Ben Instagram'da soru cevap yapmıştım hatta işte siz hangisini tercih ettiniz diye. Bana hep şu söylendi. Spinal asla olma. Çünkü bel ağrısı kalıyor ve baş ağrısı kalıyor. Ee, hani yıllardır çekiyorum, çok başım ağrıdı. Yıllardır çekiyorum, çok fazla belim ağrıdı diyen oldu. Ama ben araştırdım. Yine de bunu tercih ettim. Tabii ki yine sizin, tamamen sizin tercihiniz. Ee, ben hani hatta bunu bir sanırım doğum videomda anlatmıştım. Spinalden sonra yaklaşık iki gün boyunca sürekli sade kahve tükettim. Yani inanılmaz bir <laughs> sade kahve tükettim. Ve hiç baş ağrısı olmadı bende. Ee, bir kere oldu sadece. Onu da zaten yine söylemiştim. O da birazcık sıkıldım ettim. İşte yani Kuzey'den dolayı biraz böyle sıkılmıştım. Ondan dolayı oldu. Ee, ve çok rahattım. Ee, yani işte bütün olan biteni zaten gördüm ameliyathanede. Ama gayet sakindim. Ee, tek e, beni yoran şey üşümek oldu. Çünkü inanılmaz üşüdüm. Belki o anki heyecandan çok fazla üşüdüm. Bilmiyorum ama tir tir titredim yani. Çok çok fazla üşüdüm. Ama yine de o an e, bebeğimin yanına gelmesi, onu hissetmem, işte onu böyle yanağıma koymaları, onu öpmem vesaire çok güzeldi. Zaten ben Daha ziyade bu duyguyu yaşamak için e, hani ameliyatta e, yani doğum sırasında hani uyanık kalmak istedim. Sadece gerçekten bu duyguyu yaşamak için. E, iyi ki de yapmışım yani. Keşke diyorum ki Kuzey'de de aynı şeyi yapsaymışım. Hani onda da e, uyanık kalsaymışım ve hani olan biteni görseymişim. Yani zaten bir şey gördüğünüz yok ama en azından işte o an uyanıksınız ve neler olduğunu biliyorsunuz. Biraz sonra işte doğum yapacağınızı biliyorsunuz. Biraz sonra bebeğinizin size geleceğini biliyorsunuz. Ben e, spinal anesteziyi gerçekten öneriyorum. Ve doğumdan sonra e, şöyle bir şey oldu. Yaklaşık olarak on iki, ben sabah saat dokuzu, dokuzu beş geçe doğum yaptım. Odama aldılar beni. on iki civarında zaten ayağa kalkmıştım ve yürüyordum. Bu benim için inanılmaz bir şeydi. Yani şimdi ilk doğumda bir ay sonra yürümeye <laughs> başladım. Ve ilk e, ikinci doğumumda doğum yaptıktan iki saat sonra yürümek benim için büyük bir mucizeydi. E, yani çok fazla arkadaşım var, evet, doğumdan sonra hemen yürümeye başlayan ama benim öyle olmamıştı ilkinde. Ve bu inanılmaz böyle mutlu etti. İşte e, çünkü evde bekleyen bir çocuk ve <laughs> emzirmeyi bekleyen bir bebek vardı. Ve benim hani acilen bir şekilde toparlanmam gerektiği için e, ve toparlandığımı da gördüğümde gerçekten çok motive oldum aslında. E, daha çok motive etti bu beni. Daha çok böyle daha çabuk yürüdüm. E, hastanenin odada işte turlar attım vesaire derken kendime geldim. İkincisi, hmm, dediğim gibi Kuzey çok zor bir bebekti ve sürekli ağlıyordu. İlk doğduğundan itibaren sürekli ağladı. Sürekli e, ben emziremediğim için aç kaldığı için de zaten sarılık oldu. E, sonrasında eve geldikten sonra mamaya başladım. İşte bu da çok soruluyor. Mama kullanıyor, kullanıyor musunuz? İşte yok sadece anne sütü mü? Kuzey'de ben hem anne sütü hem mama verdim. Yaklaşık olarak iki buçuk üç ay civarında ikisini de verdim ben. Kumsal'da da yine aynı şekilde anne sütü verdim. Ee, sonra sarılık oldu. Hastaneden çıkarken sarılığı ona kadar yükseldi. Sonra ben mama takviyesi başladım. Baktım sarılığı düştü. Hemen mamayı kestim. Sadece şu an anne sütü alıyor. Ee, yani sütüm olmasaydı yine mama vermeye devam ederdim. Benim için hiç sıkıntı değildi zaten bu konu. Ama e, yani Kuzey sürekli ağladığı için e, ben hani onu şey düşünüyorum ya, işte aç, aç olduğu için sürekli ağlıyor. Ben işte sürekli beslemeye çalışıyorum onu. Ben besledikçe işte kusuyor, e, tekrar ağlıyor, işte sürekli bir boğulma tehlikesi geçiriyor vesaire vesaire derken yani Kuzey'in ilk bebeklik zaten ilk annelik tecrübesi gerçekten çok zor. Yanınızda mutlaka birinin olması gerekiyor. Ee, annenizin mutlaka olması gerekiyor zaten hani eğer varsa, ya da işte ne bileyim bir kayınvalide, bir, bir bilen birinin mutlaka olması gerekiyor yani yanınızda. Çünkü inanılmaz e, korkuyorsunuz yani, çünkü hiçbir şey bilmiyorsunuz, tecrübesizsiniz tamamen. Hani böyle e, işte bebek altını nasıl değiştireceksiniz onu işte bilmiyorsunuz. Bebeği nasıl tutacaksınız, mamayı verirken işte nasıl tutacaksınız, emzirirken nasıl tutacaksınız vesaire. Bunların hepsini e, Bilmediğiniz için çok zorlanıyorsunuz ama ikinci de çok rahat, inanılmaz rahat. E, çünkü her şeyi biliyorsunuz artık. Yani bütün olaya vakıfsınız. E, işte biraz sonra mesela niye ağlıyor? Ağladığını, niye ağladığını tahmin edebiliyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz daha öncesinden. Ya da işte altını değiştirmeyi biliyorsunuz rahatlıkla. Biberon nasıl tutulur, işte bebek nasıl tutulur, nasıl emzirilir, her şeyi bildiğiniz için yani inanılmaz bir rahatlık oluyor bu. E, hiç strese girmiyorsunuz. Yani ben çok rahattım. E, doğuma giderken evet çok korktum. Yalan diyemem. Yani gerçekten yalan söyleyemem bu konuda çünkü korkuyorsunuz yani. Yani evet doğum ama bir şekilde ameliyat. Yani evet sizi bir kesiyorlar ve içinizden bir çocuk çıkartıyorlar. <laughs> Bu gerçekten mucizevi bir olay ve e, korkunç bir olay aslında. <laughs> E, sonrasında e, dediğim gibi kumsal e, çok fazla ağlayan bebek değil. Olmadığı için de e, ben böyle biraz daha sakin kalabildim. Şimdi Kuzey sürekli ağladığı için ve e, katıldığı için e, bunu biliyorsunuz işte sürekli ağlamaktan katılıyordu artık ve mosmor kesiliyordu. Hiç sesi çıkmıyordu ve böyle nefes almadan bir şekilde duruyordu. O ben zaten panik bir e, insan <laughs> olduğum için o an böyle resmen panik atak geçiriyordum. Yani ne yapacağımı şaşırıyordum. Böyle Kuzey kalıyordu, ben de kalıyordum. Halbuki o anda hemen size onu belirteyim. Ne yapmanız gerekiyor? Bazıları böyle çocuğu sarsıyormuş. Kesinlikle yanlış. E, sarsmayın. İşte e, bazıları böyle cimcikliyor falan. <laughs> O tarz böyle bir şeyler yapıyor ama direkt yana yatırın. Bebeğiniz hani en azından kusarsa boğazında kalmasın. Ama kumsalda hiç öyle bir sorun olmadı. E, zaten öyle çok da fazla ağlayan bebek değil. Ağladığı zaman işte genelde kaka yaptığı zaman ağlıyor. Uykusu geldiği zamanlarda ağlıyor. E, onun haricinde de açıkçası ağlamıyor. <laughs> Çok şükür. Yani gerçekten kuzeyde e, o kadar çok ağlamış ki bebek. Yani ben böyle bazen ya bu çocuk niye ağlamıyor falan diye sorguluyorum. Ki belki de aslında normal çocuk bu ama ben olaya zorundan başladığım için <laughs> şimdi bana bu bebek gerçekten çok kolay geliyor. Ee, üçüncü olarak da gaz sancılarından bahsedebilirim. Ee, Kuzeyde çok fazla gaz sancısı oldu. Yani kolik bebekti zaten. Ee, böyle her gece aynı saatte başlayan bir e, ağlama nöbetleri olurdu. İşte gaz sancıları olurdu. Çok çok fazla gaz sancısı çekti ve e, kullanmadığım gaz e, şurubu kalmadı diyebilirim. Yani hepsini tek tek kullandım. E, faydasını gördüğünüz mü derseniz aslında bence bir faydası yok. Sadece o an için sizi rahatlatıyor. İşte evet ben bebeğime bir ilaç verdim ve o ilaç biraz sonra bebeğimi iyileştirecek tarzında bir düşünce oluşuyor sadece sizde. Ama onun haricinde bence e, ki bunu doktorlar da söylüyor zaten, e, bebeğe çok fazla bir yarar olduğunu düşünmüyorum. Ama siz yine de çok fazla gaz sancısı var diye doktorunuza söylerseniz o size mutlaka bir gaz ilacı yazacaktır. E, kumsalda ilk başlarda bir ağlama krizleri oldu. Ben de sandım ki acaba kolik mi? İşte çünkü hani böyle gaz sancıları falan olduğu zaman E, her gün belirli bir saatte ağlamaya başlamıştı. Ama sonradan çözdüm ki hayır değil. Yani bu gaz sancısı değildi kesinlikle. O yüzden ben e, aldığım gaz şuruplarını kullanmadım. İlk başlarda biraz bir, birkaç defa verdim ama baktım yok, gaz sancısı değil, bu başka bir şey. Yani başka bir çeşit ağrı. O yüzden e, ağlamaydı. Hani kolikle alakası yoktu hala çünkü ağlamıyor o şekilde. Bir süre oldu. Belki de bir atak dönemiydi, bilemiyorum. Hani yeni doğmuştu zaten. Ee, belki o yüzden de ama bir böyle bir küçük ufak bir süre bir ağlaması oldu ama onun haricinde kesildi. Hiçbir ağlaması olmadı. Ee, yani dediğim gibi ilk çocuk evet inanılmaz ağladı ama ikincisinde çok fazla ağlamıyor. Uykuya gelecek olursak Kuzey şu an beş buçuk yaşında, hala uyumuyor. Ee, bebekliğinden beri asla uyumadı. Mesela en basit örneğini söylüyorum. Daha dün gece saat gece üç buçuk dört falan uyuduğunda sabah erkenden uyandı. Ve bu hani uykusuzluk da çekmiyor kesinlikle. Yani hani gün içerisinde bir uyku hali kesinlikle yaşamıyor. Yani biz zaten hiperaktif olduğundan şüpheleniyoruz. Doktorumuz da altı yaşından sonra bunun teşhisinin konulacağını söylediği için bekliyoruz şu anda. E, ama Kumsal çok güzel uyuyor. Yani uykusunda hiçbir problemimiz yok. Hatta kendi kendine bıraksam kendi kendine bile uyuyabilen bir çocuk ama tabii şimdi abi faktörü olduğu zaman birazcık e, uyumayabiliyor. Çünkü hani uyandırmak istiyor onu. <laughs> İşte oynamak istiyor, sevmek istiyor vesaire derken uyandırıyor. Ufak bir ara verip geldim çünkü e, Kumsal ağlamaya başladı. Dedim ki evet uykusu gelmiş. E, aldım geldim ve şu an arkamda uyuyor. Ee, yine uykudan gidelim. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Kuzey mesela her e, saat başı uyanırdı emmek için. Saat başı uyanırdı. E, ve e, ben onu emzirir tekrar yatırırdım. Emzirir tekrar yatırırdım. Ve bir de şöyle bir şey var aslında. Bilmiyorum. Belki ondan, belki değil ama gece çok sık alt değiştirmek de bence bebek için bebeğin uykusunu sürekli bölen bir şey. Ben bu sefer şöyle bir şey yaptım. Yani çünkü hani tamam çiş yapıyor ama hani kaka yapmadığı sürece çok da fazla değiştirmedim altını. Böyle sürekli çünkü alt değiştirmek bebeği sürekli uyandırmak demek. Hani ilk baştan bahsetmiyorum. Yani yeni doğan döneminden bahsetmiyorum. Kumsal şu an üç aylık. Ben mesela bunu ikinci aydan sonra başladım. Çok fazla böyle altını değiştirmek için uyandırmadım bebeği. Ve bence bu faydalı oldu biraz. E, Bebeği çok fazla uyandırmadığım için de gece şu an mesela en basit örneği daha dün gece <laughs> şimdi Kumsal, Kuzey hiç uyumadı dün gece ama Kumsal e, yıkadım ben onu. E, on iki civarı yatırdıktan sonra sabah saat altıya kadar uyanmadı mesela. E, bence uyku düzenini artık yavaş yavaş oturtmaya başlamanın zamanı diye düşünüyorum. Yani üç aylık dönemden sonra. E, çünkü dediğim gibi yine de tabii bu tamamen size kalmış bir şey. İşte hani pişik olur vesaire olur diye düşünürseniz tabii ki değiştirebilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz ama artık bezler eskisi gibi değil. E, hemen dolmuyor. E, hemen işte anında böyle değiştirmeniz gerekmiyor. Çok güzel bezler var. E, gerçekten kuru tutan bezler var. Biliyorsunuz zaten siz de. Bence onlardan kullanabilirsiniz ve sürekli bebeğin uykusunu e, Bence bölmemenizde fayda var. Yani ikinci defa anneliği yaşamış bir anne olarak size bunu söyleyebilirim. Ee, şöyle Kuzey için de şöyle bir yol buldum. Ee, bir tane şurup buldum yine. Şuraya bir ekleyeceğim onun da resmini. Şu an yanımda değil. Onu kullandım Kuzey'e geçen ay. Ee, yaklaşık bir ay kullandım. Şu an bitti. Ve gerçekten e, uykuya geçirme konusunda, yani uykuya dalma konusunda çok fazla faydasını gördüm. E, atıyorum şöyle işte on civarında şurubu içirdim. Saat on buçuk, yani yaklaşık olarak yarım saat kırk dakika sonra uykuya geçti Kuzey. Ee, sonra deneme amaçlı ben onu bıraktım. Ve bıraktığım andan itibaren yine uyumamaya başladı. Şimdi tekrar alacağım. Ee, ben hatta size onun linkini de vereyim. Ee, kullanmak isterseniz kullanıp, yani eğer uyumayan bir bebeğiniz varsa kullanabilirsiniz siz de. Gerçekten faydasını gördüm ve iştahın açıldığını da fark ettim. Yani hem uykusu düzene girdi, girmişti hem de iştahı açılmıştı. Kuzey hiçbir şey yemeyen bir çocuk. Onu da böyle başka bir zaman anlatırım. Eğer uyku konusunda siz de benim gibi problem yaşıyorsanız bir deneyebilirsiniz. Zaten reklamları falan da dönüyor sürekli. Görmüşsünüzdür mutlaka. Bir bakın, bir deneyin. Ben denedim, çok memnun kaldım. Şimdi de dediğim gibi yine ikincisinin siparişini vereceğim. Onun haricinde başka anlatmak istediğim. Şimdi Kuzey bir de şöyle işitmeyen bir bebek olduğu için o bakımdan da ben biraz zorlanmıştım. Çünkü iletişime geçmekte gerçekten çok zorlandım. Hani bebek olduğu zamanlarda iletişime geçmekte gerçekten zorlandım. Ne kadar beni ne kadar duyuyor, beni ne kadar duyamıyor konusunda zaten hiçbir bir fikrim, bilgim yoktu. E, zaten hani bir yaşına kadar cihaz takılmadığı için de e, çok fazla iletişime geçemedik aslında. O da bizim için çok sağlıksızdı. E, ama Kumsal'da şöyle bir şey var. E, benim bütün çıkardığım sesleri duyabiliyor. E, en ufak bir sesi dahi tepki veriyor. Bu da benim için birazcık zor oldu aslında. Çünkü Kuzey hiçbir sesi duymadığı için hani e, uyuduğu zaman asla uyanmazdı ama Kumsal öyle değil. Ufacık bir sesi dahi tepki gösterip uyanabiliyor. Şu an olduğu gibi. <laughs> Yani yanında konuşurken dahi uyanabiliyor. E, sanıyorum ki Kuzey ile Kumsal arasındaki en büyük fark da bu. Şimdi duyan bir bebekle duymayan bir bebek arasında gerçekten doğal olarak çok büyük farklar olabiliyor. Yani hem e, onunla iletişim açısından çok zorlanıyorsunuz ama normal bir bebekle, yani normal bir bebekle iletişimle işitme engeli olan bir bebek iletişimi arasında gerçekten çok büyük fark var. Bunu e, deneyimliyorum şu an. Bununla ilgili mutlaka bir video daha çekmek istiyorum ama e, çünkü gerçekten özel çocuk annesi olmak e, <laughs> çok daha farklı bir duyguymuş ama normal bir çocuk büyütmek çok daha farklıymış. Yani özel bir çocuk annesinin haricinde normal bir çocuk annesi olmayı çok istemiştim. Şimdi e, benim anlayacaktır yani özel çocuk annelerine ne söylemek istediğimi. E, bunu da deneyimliyorum şu an. Bununla ilgili de böyle uzun uzun bir video Açtım anneciğim. <laughs> İsterim ama e, şu an bugünlük bu kadar olsun.
Daha sonra eğer böyle yine bana sormak istediğiniz sorularınız varsa Instagram'dan ben yine alabilirim. Ve yine böyle uzunca bir video daha çekmek istiyorum. Ama işte küçük bir bebekte ancak bu kadar olabiliyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Yeah, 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 yeah. Oh no, oh yeah. Okay.